Delirtti beni ya. Sabah sabah delirtti yani. Oturmuş orada ormanda kızlarla geyik yapıyor. Kah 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 gülüyorlar. Sonra ben bir şey deyince ben kıskanç oluyorum. Efendim o hiç kıskanmıyormuş zaten.
Ay aman Esin ya, takılma. Daha önce gördük Şevkat seni kıskanıyor ama belli etmiyor işte. Açık vermiyor sadece.
Ama ben bir yolunu bulacağım. Görecek o. O kıskanmam ben laflarını yedireceğim ona.
Bence hiç uğraşma. Şevkat'ten bahsediyoruz. Kıskandığını belli etmez, seni deli eder.
Yok, bu sefer öyle olmayacak. Ben bir yolunu bulacağım. Ben bir yolunu bulacağım. Böyle herkesin içinde beni ne kadar kıskandığını haykıracak.
Ne yapacaksın peki?
Şu an bilmiyorum. Ama bir fırsat kollayacağım yani bir yolunu bulacağım.
Ay Esin yeter.
Ay tamam pardon dalmışım.
Ben biliyorum senin neye daldığını. Dipten kum çıkarmak için dalmadığın kesin. Şevkat'i kıskandırmanın yollarını arıyorsun değil mi?
Bulacağım. Ona o kıskanmam laflarını yedireceğim.
Ay Esin, ya taktın kaldın sen de ya. Bak dilimde tüy bitti söylemekten. Şevkat zaten seni kıskanıyor ama belli etmiyor. Bora'yı az mı kıskandı?
Ona öyle bir şey yapmam lazım ki bu ben kıskanmam laflarının hepsini yesin.
Ay bence hiç uğraşma. Bak kan tükürür, kızılcık şerbeti içer. Şevkat'i bilmiyor musun sen? Kıskandığını belli etmez, seni deli eder yani.
Gökhan?
Kız kaçak Türkiye'ye geliyorsun, hatta galeri açıyorsun, haber vermiyorsun ya. Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Esin, Gökhan Türkmen değil mi? Merhaba, ben Gizem.
Ben de Gökhan, memnun oldum.
Ve sen onu boynuna sarılacak kadar tanıyorsun ha?
Ya ben bugün bir şey yapacaktım da ne yapacaktım ya? Unuttum gitti, aklımdan çıktı.
Usta bugün 4 aylı dükkanı teslimat var. Siparişleri verip ödemeleri alacaktın.
Ha, yok. O değil, başka bir şey vardı.
Bana bir şey yapmayacaksın değil mi? Ya da birini falan dövmeyeceksin.
Yok, o da değil. Başka bir şey yapacaktım ben.
Esin ablayla ilgili olabilir mi peki?
Ha. Vallahi Esin ablanla ilgili doğru. Hay yaşa. Perdelik kumaş bakmaya gidecektik. Arkadaş tam angarya üstüne angarya ya.
Yakında örgü örerken yün çilesi mi tutturur sana Esin abla? Vallahi helal olsun Esin abla ya. Sana kendini açtırdı usta. <laughs>
<laughs> Ne kadar komik. Oğlum sizin bu espri anlayışınız nereden geliyor la? Yeni neslin problemi mi bu? Nedir ya? Oğlum bana bak. Ben kendimi aşmış olabilirim ama sen istersen sınırları aşma. Vallahi kafanı gömerim o yumurtalara ha.
Tamam usta ya.
Bacağın iyileşti mi lan senin? İşine bak.
Türkiye'ye döndün, niye hiç aramadın? Sinem'le ben de Paris'tesin zannediyoruz hala.
Ya çok haklısın da bu mahalleye taşındığımdan beri o kadar çok aksiyon yaşıyorum ki kimseye arayamadım. Yani sonu akıl hastanesinde biten olaylar var mesela, o derece.
Ya bir tane gördüm banka soygununda başına silah dayanmışken. Hatta Türkiye'ye geldiğini orada anladım. Oradan araştırıp buldum burayı.
Ay ne iyi yapmışsınız. Pardon ya, ben hala inanamıyorum da burada olduğunuza.
Ya bir de seni kurtaran adam ki sevgilin sanırım. Buralardaysa falan bir kutlamak isterim.
Burada bak karşıdaki dükkan. Yerimdar yumurta.
Ay yumurtacı, gerçekten yumurtacı mı? Ben lakap falan zannetmiştim. Ya burada mı? Bir elini sıkayım.
Olur. Ya da şöyle yapalım. Gökhan, benim onunla görülecek küçük bir hesabım var. Yani bir intikam hikayesi. Ve senin yardımına ihtiyacım var. O kadar güzel bir zamanda geldin ki. Yardım eder misin bana?
Yani bilmem ki.
Ben bir Sinem'i arayayım. Bir onun onayını alayım önce.
<laughs> Olur.
Numarası aynı mı hala?
Aynı aynı.
Ya siz nereden tanışıyorsunuz?
Üçümüz aynı okuldaydık, lisedeydik. Hatta Esin tanıştırmıştı bizi Sinem'le.
Öyle mi?
Evet, evet.
Ha, çok güzel.
Sinemciğim.
Oo gençler. Bakıyorum da Norveç fiyortlarındaki buzları eritmişsiniz.
Dünya barışı için şart Şevko.
İyi, iyi. Sahalarda görmek istediğimiz hareketler bunlar. Bu arada Selo, zamanın daralıyor oğlum. Bak en geç yarın söyleyeceksin çocuğa ona göre ha.
Bak sakın konuştuklarımızı unutma, tamam mı?
Tamam, tamam, olur.
Ya Esin, hani perde merde bakacağız diyordun. Ya bakıyorum. Ben tanıyorum seni. Sen televizyona falan çıkıyorsun. Şarkıcı değil mi?
Gökhan.
Gökhan. Türkmen. Evet, tamam.
Memnun oldum kardeşim.
Ben de memnun oldum. Sağ ol. Hoş geldin.
Gökhan benim liseden arkadaşım.
Değil mi?
Ya sorma Şevkat, ben de duyunca çok şaşırdım.
Evet.
Ya şey karşı perde olayına sonra gideriz ya. Şimdi Gökhan burada, çok güzel sohbet ediyoruz.
Tam. İyi bak. Çok da şey değil. Perde de olmayıversin. Ne yapalım? Gökhan. Hangi liseydi sizin?
Ya sonra turnede organizatör dedim ki bizim davulcu hastalandı. Yerine birisini bulmamız lazım. Adam akşam konsere Ramazan davulcusuyla geldi abi.
Hadi canım.
Allah. Ya saçmalığa bakar mısın?
Ne alaka? O nere, o nere? Öbür başka bir şey.
Ya gülüşün hiç değişmemiş Esin, biliyor musun? Hala çok güzel gülüyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Çok güzel güler zaten. Değil mi hayatım?
Ya bir fikrim var. Klibimde oynar mısın?
Ben mi?
Evet.
Yok ben yapamam.
Ya yaparsın ya. Kırma bu eski dostunu ne olur hadi lütfen.
Gökhan ben beceremem ki. Zaten Şevkat de bozulur öyle şeylere.
Yok ya, ne bozulacağım ben. İstiyorsan oyna yani. Kaç yıllık arkadaşın rica ediyor.
Ya kabul et ne olur, çok mutlu edersin beni gerçekten. Hem bugünlere gelmemde senin payın çok büyük biliyorsun.
Ya öyle mi?
Tabii. Ben ünlü olmadan önce şarkı yaptığım zaman ilk Esin'e dinletirdim şarkılarımı.
Aa. E tabii Esin sonuçta sanatçı olduğu için yani bu sanat olaylarında yani o da sanatın bir daha o da sanat, o da sanat yani. Tabii.
Ya bak ne diyeceğim, yine yapalım Esin.
Yapın yapın.
Bilmem ki.
Tabii canım yapın ya. Yapın ne olacak?
Ben arabadan gitarımı alıp geleyim mi? Bekleyin, geliyorum. Evet.
<laughs> Yardıma ihtiyacın var mı?
<laughs> Yok yok, hemen çıkardım. Yastığıma terin düşmüş, bir damlası durur. Başımı her koyuşumda sana karışır. Aşktır kimse bilmez, kimse bilmez, bilmesi de gerekmez. İğne atsan yere düşer bu kalp temiz. Yastığıma terin düşmüş, bir damlası durur. Başımı her koyuşumda kana karışır. Aşktır kimse bilmez, kimse bilmez, bilmesi de gerekmez. İğne atsan bana düşer, kalbim temiz.
Gökhan çok güzel.
Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim.
Ben de bayıldım. Ben de bayıldım.
Gerçekten.
Bayıldım. Eline yüreğine sağlık. Yani buram buram aşk kokan bir parça gerçekten. Değil mi hayatım?
Teşekkür ederim.
Ne kadar seviyormuşsunuz kedileri be.
Biz hayvan seviyoruz.
Abisinin kafama takılan bir soru var da. Gökhan Türkmen mahalleye Esin portresini yapsın diye mi gelmiş?
Ha yok. <clears throat> Şimdi bu Esin'e şarkı söyleyince Esin de demiş madem demiş öyle demiş ben de onun madem demiş bari portresini yapayım demiş. Onunla şey yapmış. Bir de klibini de oynatmak istiyormuş da Esin'e.
Klip mi? Vay be.
Ha klibinde. Sonra işte bu resim şey yapmaya başlayınca işte dedi Şevkat dedi sen dedi istersen biraz dedi bir çık dedi.
Sen de geldin.
Ha geldim.
Bravo.
Geldim. Evet.
Kankacığım bir şey sorabilir miyim? Yani bu herif neden Esin'e şarkı söylüyor?
Ya bu önceden de hep söylermiş zaten. Hani lisedeyken yani. Hani böyle hani beste yaptım bak nasıl falan fikrini almak şeyinde ya ondan.
Allah Allah. Allah Allah. Yani Şevo, ben seni uyandırayım aga. Bu işte bir iş var. Net.
Uyandırma kardeş. Uyandırma ya. Çay ver. Çaycı.
Bir tane çay verir misin arkadaşa?
Dükkana gönder lan çayı. Bırak.
Çay iptal.
Ya izninle senin siparişini ben vermek istiyorum.
Olur tabii.
Abi somon tartanla başlayalım. Sonrasında kinoa ve nar ekşili bir Brüksel lahana salatası. Tatlı olarak da karamelli Coupe de Grey alalım.
Hala unutmamışsın.
Seni unutmak mümkün mü?
<clears throat> Vallahi pes. Ya ben bilmiyordum ha Esin'in bunları sevdiğini.
Pardon, siz ne alırsınız beyefendi?
Az mercimek alayım çorba olaraktan. Fasulye falan var mı? Kuru fasulye? Yok. Ha. Tamam, ızgaralardan bir şey ver. Et ver, tavuk ver, bir şey ver yani. Izgara bir şey ver ya. Tamam, çok da önemli değil.
Beyler, nüfus cüzdanlarınızı yenilettiniz mi?
Ya.
Sakın unutmayın ha. Çift takacaklar.
<laughs> Muhtar ya şekil yapacak. Taktılar mı sana çip?
Taktırdım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın kardeşim.
Nereme ne demek? Nereme ne demek?
Evet beyler, Cilalı topla bakalım tezgahını. Beyler, sandalyeleri ters çevirmenin vakti geldi.
Neden erken kapatıyorsun?
Maç var.
Ne maçı ya? Ne alaka? Bugün maç falan yok.
Var Cilalı kardeşim var. Rosenborg Vikingur maçı. Norveç Ligi.
Tamam ortak sen git, ben kapatırım dükkanı ya.
Aa, iyi işmiş bu ortaklık be. Güzel, hadi bakalım. <laughs>
Geliyor geliyor.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Gizem Hanım. Buyurun oturun, çekirdek çitleyelim.
Yok, teşekkür ederim. Bir şey söyleyip gideceğim.
Hayırdır?
Hayır olması için yardımınıza ihtiyacım var ama hayır cevap olarak kabul etmiyorum.
O zaman biz de yardım ederiz.
Şimdi bakın yarın Gökhan Türkmen burada klip çekecek ve tahminimce Esin şu sıralar klipte oynamayı kabul edecek ve siz de bize yardımcı olacaksınız.
Sebep? Yani neden yapıyorsunuz bunu?
Şevkat Esin'i kıskansın diye Selami.
Ha, bugün mevzular ha, tamam.
Yemin ediyorum bu kadınlardan korkulur.
Sonunda Şevkat abi de bizi kıstırmasın.
Yok yok, hiçbir şey yapamaz. Biz varız. Yapamaz. Zaten hak etmişti.
Vallahi ben yardım falan edemem, kusura bakmayın, işim var.
Su koyu verme.
Benim işim var kanka bak.
Selami.
İşim var oğlum.
Ben maça gittim. Hadi.
Hadi Gizem Hanım, tabii ki yardım Tabii ki hiç merak etmeyin.
Almadan gelmeyin lan.
Tabii ki yardım ederiz. Ne gerekiyorsa yaparız.
Merhaba.
Çekirdek.
Alayım.
Tabii.
Niko.
Ya ne güzelmiş bunlar ya.
Bugün gerçekten ömrüm uzadı Gökhan. Ya o kadar çok güldük ki.
Ha, öyle mi? Ne güzel.
Ya vallahi ya. Hele şu Aytaçgil'in hikayede hani demiş ya adam dondurma al demiş de gitmiş demiş esas demiş bana kendime istiyorum dondurmayı. Orada gül gül bayağı. Ya şey yaptık.
Esin, ne diyorsun? Klipte oynayacak mısın? Kırma şu eski dostunu hadi.
Tamam, oynayacağım.
Ha, süper.
Ha, oynayacaksın yani.
Senin için bir mahsuru var mı?
Yo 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 canım, ne mahsuru olacak <laughs> ne mahsuru Allah'ını seversen.
O zaman ben bir yönetmenle konuşup geliyorum ha.
Ara bakalım.
Şevkat, eğer istemiyorsan klipte oynamamı söyleyebilirsin.
Yo, niye istemeyeyim ya? Al, canın istiyorsa oyna, oyna ya istediğin gibi şey yap.
Yani bileyim belki istemezsin, ne bileyim kıskanırsın falan.
<laughs> Ben kıskanacağım Allah'ını seversen. Elimine. Niye kıskanacağım? Niye ki ya?
Okey, tamam. Tamam abi. Tamam. Yönetmenle konuştum. Hatta Balat'ta çekmeyi önerdim. Oranın dokusu falan çok güzel. Çok sevdim ben. İkna da ettim. Vallahi kabul etti. Çok güzel olacak.
Ha, tabii canım, bizim Balat'ın doku muazzam ya. Olağanüstü bir dokusu, kadife gibi dokusu var tabii. Benim yumurtacı var, hatta onun orada da belki bir şey yapar.
Ya olur, orası da çok güzeldi gerçekten. Çekebiliriz orada da.
Yaşa ya çok. Ah da ağzımdan. Tamam.
Gökhan yukarıdan elinde kamerayla geliyorsun abi. Fotoğraf çeke çeke. Tam şu noktalara geldiğinde Esin'i görüyorsun. Kalıyorsun, bakıyorsun. Fotoğrafını çekmeye başlıyorsun.
Oo, bayağı da hazırlanmışlar ha.
Basamak basamak yaklaşıyorsun. Sonra ben komut verdiğimde iyice yakınlaşıyorsun. Sonra sarılıyorsun.
Gökhan, elini omzuma atsana. Ay çok güzel olacak değil mi?
Merhaba.
Şevkat'cığım ya, biz bir kliple ilgili bir detayları konuşacağız da. İzin verirsen sağ ol. Teşekkür ederim. Esin bana neler yaptırıyorsun ya?
Tabii şey yapın siz, çalışın, şey yapmayın çok da. Tamam, ben izin verdim, git hadi bakalım.
Var mı problem?
Yok abi.
Şevkat. Esin klip çekiyormuş.
Evet.
Nereden tanışıyorlardı?
Liseden. Evet.
Oo, lisanıları da hiç unutulmaz ama ha.
Hiç.
Evet, sessizlik. 3, 2, 1, kayıt. Ver müziği. Gökhan gel abi. Gel. Evet. Gör şimdi. Ver fanı.
Hey, demek filmlerde saçlar böyle dalgalanıyor ha?
Vay be. Biz de izlerken duygulanıyoruz lan. Meğerse alttan fön makinesi tutuyorlarmış oğlum.
Eteğimin altına tutmuyorlar değil mi lan? Ben buradan göremiyorum.
Şevkat saçmaladın ha, saçına tutuyor.
Şevkat, resim olarak da iyi yakışıyorlar ama ha.
Ne diyorsun lan sen? Vallahi yatırır döverim seni burada, haberin olsun ha.
Sinematografik olarak demek istiyor.
Lan başlayacağınız tomografinizde de ya şimdi.
Yaklaş.
Çalabilirdim durmadan sana karışıp.
Şeyde değil yani, o kadar da elzem mi yani? Mesafeli bir grip olabilir ha.
Kafalarını dağıtma.
Yaptım ki şikayetim mi var sanıyorsun?
Evet, hazırsanız son sahneyi çekiyoruz.
Hazırız.
Hazırız. Kız deli gibi sevdiği adamın ismini ömrü boyunca üzerinde taşımak istiyor. Bu yüzden de adını koluna yazdırmıştır. Yakınlaştıklarında koluna yazdırdığı şeyi gösterecek.
Öyle güzel ki.
Evet, oyun.
Işığın üstüne senin karanlığın mı? Avcumun içine senin kokun mu? Hücrelerin böyle bir adama mı? Korkuların sevdama mı yakışır?
Evet, yakınlaşın.
Senin karanlığın mı? Avcumun içine senin kokun mu? Hücrelerin böyle bir adama mı? Korkuların
Çok iyi ikili oldular.
yakışır.
Evet, çok güzel. Nazikçe Esin'in kolundan tutup tam dövmenin üstünden öp.
Yok daha neler, hop hop, alo, hop, öpemez, öpemez.
Lan oğlum.
Ne oluyor ya? Oho, artık daha neler ya Esin.
Abisinin kızı rezil edeceksin. Klip oğlum bu.
Konuşma. Yani iyice cılkını çıkarttın ya Esin. Ne oluyor ya? İsimleri yazmalar da yok efendim, öpmelerde öpmelerde ne oluyor?
Sanat için yapıyorum, ne var?
Ya başlatma sanatına. Ben de şimdi burada uzak doğu sanatı mı yapayım yani? Duvarlara mı uçayım?
Vallahi seni tanımasam kıskandın diyeceğim ama.
Kıskandım. Var mı? Kıskandım, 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 kıskandım yani. Ne yapacağım?
Neyi kıskandın? Deli gibi sevdiğim adamın ismini koluma yazdırmamı mı kıskandın?
Nasıl? Şevkat. Ben oluyor, evet. Sen ama şimdi... Hey ya, Şevkat'i yazıyorsun koluna, adama öptürüyorsun. Adım, o şimdi ne biçim iş oldu ya?
Ay, şimdi bu klip çekiliyor ama ben bu klipte aslında hiç yokum. Benim oynadığım kısmı sana kıskandığını kabul ettirebilmek için ayarladığımız bir oyun.
Ha Şevkat özür dilerim ya. Yani beni zorla bu işe alet etti. Hatta eşimden de izin aldım bu yüzden.
Eşini mi?
Evet, evet.
Evli misin sen ya?
Evliyim.
Allah mesut etsin ya.
Eşi de benim arkadaşım.
Değil mi? Sizden bu işin içindesiniz ha yoksa? Ha?
Kusura bakma Şevkat. İleri oyunculuk eğitimimi şöyle bir mecrada gösterdiğim için çok mutlu mesudum.
Evet Şevkat. Bilerek seni ayar ettik. <laughs>
Ya sen var ya sen yani tam bir...
Ne?
Unutup unutup baştan aşık olunacak bir baş belasısın ya. Seviyorum kız seni. Ne yapayım? Kıskanıyorum da.
Helal. Bravo sana.
Seven kıskanır abi. Öyle mi? Seven kıskanır, seviyorum.
Helal. Bravo sana.
Gökhan, bak bir şey söyleyeyim mi? Çok zalim adam. Çok tehlikeli adam. Çok tehlikeli adam. Oh. Çok tehlikeli adam lan Gökhan.
Evet, herkese teşekkürler. Biz devam ediyoruz. Gökhan lütfen abi yerine alalım seni.
Hadi biz çıkalım.
He?
Hadi abi. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Buyurun, buyurun. Efendim.
Tamam. Evet. Gökhan bu arada benim daha önceden böyle film milim deneyimlerim var ya işte. Ay ya istiyorsan ben burada böyle klipte falan şöyle durabilirim yani. Ne bileyim böyle bir derbeder bir havada ya da mesela şöyle falan dururum istersen. Falan.
Ha, bitirelim bir ilk önce istersen.
Şevkat, gel buraya.
Tamam, şey yapayım da siz devam edin. Dans falan. Tamam. Tamam. O zaman kolay gelsin.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.